AutoCAD'deki en büyük problemlerin başında şu geliyor. Çünkü birçok işletim sistemi var ve birçok sürüm var. Sürümler farklı oldukça bazı işlevlerin yeri değişiyor, bazı işlevlerin kullanış şekli değişiyor. Ve maalesef ki şu ana kadar anlatılan birçok eğitimde şunu fark ettim. Tek tip bir arayüz üzerinden sizlere anlatım yapılıyor ve bu durum sizlerin herhangi bir bilgisayar değişikliğinde, bir arkadaşınızın ya da herhangi bir iş değişikliğinde çalıştığınız kurumun bilgisayarı değiştiği takdirde AutoCAD üstünde yapmak istediklerinizi yapamamanıza neden oluyor. Bunun ana problemi sizlere tek bir ekran üzerinden anlatım yapılması, sizlere mantığının anlatılmaması. Ben bu eğitim setini hazırlarken en çok dikkat ettiğim noktalardan birisi de şuydu. Arayüz nasıl olursa olsun ona ulaşmanın tek bir yolu olmadığını göstererek, hangi bilgisayarda çalışırsanız çalışın işlerinizi kolayca halledebileceğinizi göstererek ilerlemeye çalıştım. Ve bu nedenle de sizlere başarısının artacağına inancım var. Dilerseniz yine bilgisayar üzerinden arayüzü hafiften tanımaya başlayalım.
Dilerseniz ilk olarak AutoCAD'in açılışından başlayalım. AutoCAD üzerine tıkladığımızda bizlere önce bir başlangıç arayüzü getiriyor. Bu arayüzden New dedikten sonra Open demek ilk etap için yeterli olacaktır ve bu şekilde karşınıza AutoCAD'in arayüzü gelmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi değişik bir arayüzü var. Bunu hemen şu şekilde gösterebiliriz. Arayüz çünkü çok fazla yanılgıya sahip bir durumda. Tabii ki bunun da bir nedeni hep aynı şekilde anlatılıyor olması. Örneğin tıklıyorum. Benim arayüzümden farklı bir arayüzü görebiliyorsunuz sağ tarafta. Sadece Google üzerinden yaptığım bir aratmadayım şu an. Tıklıyorum. Bir başka şekilde karşıma çıkıyor. Birbirinden farklı arayüzler bulunuyor. Bir de şöyle bir örnek gösterelim. Bir de şöyle gösterelim. Her tarafı araçlarla dolu bir arayüz var. Yani arayüz bizi yanıltacaktır. Arayüz bizlerin çalışmasını yavaşlatacaktır. Arayüz kendi bilgisayarımız dışında bizlerin çalışmasını engelleyecek bir durumda. O nedenle biz arayüz ezberlemek yerine AutoCAD'in çalışma mantığını anlamamız gerekiyor. AutoCAD'in arayüzünde bizler için aslında en önemli iki kısım şu olacak çalışırken. İlki görmüş olduğunuz komut satırı. Bu komut satırı bizlerin ekranda görmüş olduğunuz birçok logoyu, birçok çalışmayı komutlarla oluşturabilmemizi sağlayacak bir araç. Görmüş olduğunuz gibi. Ben buraya tabii ki bunları daha detaylı işleyeceğiz ama L Enter dediğimde benim için çizgi gelecek. C Enter dediğimde benim için bir daire gelecek. R, E, C Enter dediğimde benim için Bir dikdörtgen gelecek. Bunların hepsini seçip TR Enter dediğimde görmüş olduğunuz gibi bazı silme işlemleri yaptırtacak bana. Bunun gibi bir sürü işlevi var. Tabii ki bu bahsettiğim araçların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Sadece arayüzün ve komut satırının mantığını anlayabilin diye söylüyorum. Bizim için önemli olacak ikinci sıradaki alan ise görmüş olduğunuz durum gösterme satırı. Durum gösterme satırında da bazı komutları açıp kapatabiliyoruz. Bazı komutları sağ tarafta bulunan, en sağ tarafında bulunan ayarlar kısmından ekrana getirip kapatabiliyoruz. Fakat bunların hepsini yeri geldiğinde görmemizde fayda var. Sadece hangi işlevlere yaradığını bilmemiz gerekiyor. Tabii ki bu arayüzde boşuna tasarlanmıyor. Bu arayüzün de elbette ki bir önemi var. Az önce sizlere line aracını kullandığımı göstermiştim. Görmüş olduğunuz gibi draw menüsünden line'ı yine alabiliyorum. Daireyi yine alabiliyorum. Dikdörtgenimi yine alabiliyorum. Elips alabiliyorum. Bunun gibi işlevleri buradan da alabiliriz. Komut satırına da yazabiliriz. Altında bulunan diğer araçlar da aynı şekilde çalışıyor. Hatch, Block, Modify, Text, Dimension, Leader, Table gibi. Bunlar arayüzünüze bağlı olarak üst tarafta da bulunabilir. Alt tarafta da bulunabilir. Ben bunların boyutunu da değiştirebilirim. Ben bunları kapatabilirim. Bu ihtimallerin her birine karşı aslında hazırlıklı olmak gerekiyor. O yüzden biz komutların yerlerini ezberlemek yerine komutların çalışma mantığını ve komutların nasıl çağrılacağını öğrenmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi benim üst panelimde bir de şöyle bir ayar var. Dosyayı kaydetmem ya da geriye dönmem, çıktı almam ya da bazı benzer işlevleri yapmama yarayan araçlar bulunuyor. Bunlar kiminde? Bu menüler kimisinde logo üzerinde bulunur. Logoya tıkladığınızda gelir. Ya da burada AutoCAD üzerine tıkladığımda File var görmüş olduğunuz gibi üst panelde. File'dan da ben yeni bir proje açabilirim. Yeni bir çizim dosyası açabilirim. Eski projelerimi açabilirim. Import edebilirim. Kaydedebilirim. Farklı kaydedip export edebilirim. Bunların hepsi yeri geldiğinde öğrenilecek ve dersimizi düzenli takip ettiğiniz takdirde zaten işlevlerini de öğreneceğiniz bir durumda. Böyle genel bir arayüz göstermemin ana nedeni şu. Çünkü muhtemelen ki her öğrencinin arayüzü birbirinden farklı olacak ve arayüzlerimiz farklı olduğu için şaşıracağız. Şaşırmaya hiç gerek yok. Don't save diyorum şu an. Tekrar açıyorum AutoCAD'imi. New diyorum. Open diyorum ve görmüş olduğunuz gibi bir çalışma kağıdı geliyor benim için yine. En temel anlamıyla da arka planımızı da iyi anlamamız gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi bir çizim kağıdı olarak düşünebilirsiniz. Yakınlaşıp uzaklaşabildiğimiz. Bunu istersek kapatabiliyoruz ama kapatmanızı tavsiye etmem. Boşluğa çizim yapmak bizleri ölçekli ya da doğru çizim yapmaktan uzaklaştıran bir kavram. O nedenle bence grid yapımızı açalım. Sizlerin de bilgisayarında grid olarak gözükecek olan bu özelliğe tıkladığımda kapanıyor, tıkladığımda açılıyor. Tıpkı diğer özellikler gibi. Üzerine bir defa tıkladığımda açılıyor, bir defa daha tıkladığımda kapanıyor. Ayrıntılı işleyeceğiz fakat eğer ki üzerinde ayar değişikliği yapmak istiyorsak da üzerine sağa tıkladığımızda görmüş olduğumuz gibi eğer ki aracımızın özellikleri varsa onlara ulaşabiliyoruz.
Üç temel mantık çerçevesinde AutoCAD'de çizim yapmaya hazır olabilirsiniz. Komut satırını kullanmayı bilmek, durum gösterge satırını kullanabilmek ve arka planı yönetebilmek. Bunun için de görmüş olduğunuz gibi mouse'un topuyla öne arkaya doğru gidebiliyorum. Eğer ki topuza basılı tutarsam sağ sol yapabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve kendimi tekrarlıyor gibi oluyorum ama gerçekten çok önemli bir detay. Lütfen arayüz sizlerin öğrenmesine engel olmasın. Arayüz ayarları dışında da istediğiniz bilgisayarda istediğiniz zaman çalışabilecek yeteneklere sahip olun ki hem eğitim hayatınız hem profesyonel hayatınız problem yaşamasın. Görmüş olduğunuz gibi sağ üstte de benim bir navigasyonum var. Görmüş olduğunuz gibi görüntünün boyutunu, görüntünün bakış açısını değiştirebiliyorum. Üstüne çift tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi ayarlar değişiyor benim için. Ve şu an eski haline getirmiş durumdayım. Ben bunun üzerine sağ tıklarsam View Cube Settings dediğimde de bunun boyutunu, nerede bulunacağını değiştirebiliyorum. Fakat yeni kullanıcıysanız bunları çok kurcalamanızı tavsiye etmem. Çünkü herhangi bir değişiklik sizler için iyi olmayacaktır. Sizler için iyi olmayacaktır. Çünkü defalarca aynı şeyi aramaya çalışacaksınız. Aynı yere getirmeye çalışacaksınız. AutoCAD'in temel ayarlarıyla başlamanız tavsiye edilir.
Görmüş olduğunuz gibi mantıklı bir şekilde ilerlendiğinde, mantıklı bir şekilde düşünüldüğünde anlaşılabilecek bir arayüze sahip ve bunun yanı sıra tabii ki başka arayüzlerde çalıştığınızda da aynı verime ulaşabileceğinizi göstermiş olduğumu ümit ediyorum. Şimdi isterseniz eğitime başlamadan önce bilmeniz gereken bazı temel ayarları göstereceğim sizlere. Daha sonrasında ise eğitimimize başlayacağız.